Önce kedi kumu kabının tamamen kuru ve temiz olduğunu kontrol ediniz. Daha sonra isteğe bağlı olarak büzgülü kum torbası kullanabilirsiniz. Kedi kumunu ortalama 4 parmak yani 7 santimetre yüksekliğinde doldurunuz. Sonra biraz karıştırınız. Bildiğiniz gibi ıslanan kum topaklaşmaktadır. Topaklaşan kumları ve katı dışkıları her gün ya da gün aşırı bir kürek yardımıyla temizleyiniz. Kaptaki kum seviyesinin 4 parmak 7 santim yüksekliğin altına inmemesi gerekir. Çünkü idrar kum kabına sızarak çamurlaşmaya neden olabilir. Bu nedenle kirlenmiş topakları attıktan sonra üzerine Alice Kartopu ilave ediniz. İnce taneli ve kalın taneli çeşitleriyle 5 ve 10 kilogramlık olmak üzere iki boyu bulunmaktadır. Alice Kartopu topaklaşan kedi kumunu yavru kediler için de güvenle kullanabilirsiniz. Dokusu yumuşak olduğu için patilere zarar vermez.